Bitişi başlangıç olan yolculuk. Ölüm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayatı ve ölümü yaratan ve her ikisi arasında insanları imtihan eden Allah'a hamdolsun. Salat ve selam onun nebisine, âl-i beytine ve tüm ashabının üzerine olsun. Ölüm, Allah Subhanehu ve Teala'nın yarattığı her canlının ortak kaderi olan zaruri bir gerçektir. İsminin ürkütücülüğü yanında içerdiği derin anlam ve azgın nefisler üzerindeki terbiye edici etkisi de bir o kadar şaşırtıcıdır. İnsanın fıtratında var olan hasletler nedeniyle kendine en uzak gördüğü, ancak ecelin belirsizliği nedeniyle insana en yakın hakikattir ölüm. Çünkü ölüm garip bir yolculuğun adıdır. Bittiği düşünülen bir yolun daha yeni başlaması ve ebedi hayata, yani gerçek olana atılan ilk adımdır. İslam olmak, emanet yüklenmek ve sorumluluk almaktır. Allah, insana yüklediği sorumluluğu emanet olarak isimlendiriyor çünkü. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk. Onu taşımaktan kaçındılar, ondan korktular. Onu insan yüklendi. O zalim ve cahil oldu. Ahzab Suresi 72. İnsanı yaratan Allah Subhanehu ve Teala, insana bu sorumluluğu çokça hatırlatır. İnsanın unutkan olduğunu en iyi bilen olduğu için bu hatırlatmayı en etkili yollarla yapar. Bu yollardan biri ölüm ve diğeri de onunla başlayan ahiret hayatıdır. Allah Subhanehu ve Teala yakın zamanda çok değerli kardeşlerimizden ikisini aramızdan almakla bizlere bu gerçeği bir defa daha hatırlattı. Her iki olayla da aslında unutmamamız gereken ölümü, kendimizden nedenli uzakta gördüğümüzü müşahede ettik. Tüm kardeşlerimizle beraber bu hakikati hatırlamak ve gerekli ibreti almak adına başyazımızı bu konuya ayırdık. Çaba bizden, başarı Allah'tandır. Ölümü Allah yarattı. Ölümü ve hayatı hanginizin daha iyi amel yapacağını açığa çıkarmak için yaratan O'dur. Güçlü ve bağışlayıcı O'dur. Mülk Suresi 2. Aranızda ölümü takdir eden biziz. Önümüze de geçilemez. Sizi benzerlerinizle değiştirmek ve sizi bilmediğiniz bir şekilde yeniden yaratmak hususunda.
Vakıa Suresi 60-61. Evet, ölümü Allah yaratıp kulları arasında takdir etti. Bu öyle bir takdir edişti ki, ölüm hayattan önce zikredildi. İnsanın hayata düşkünlüğüne rağmen vahiy ölümü hayattan önce dillendirdi. Çünkü insanda asıl olan ölüm halidir. Nasıl olur da Allah'a karşı nankör olabilirsiniz? Oysa siz ölülerken size O can verdi. Sonra sizin yine canınızı alacak, sonra da sizi diriltecek ve sonunda yine yalnızca O'na döndürüleceksiniz. Bakara Suresi 28. Bu ayette insana vücuda geliş evreleri hatırlatılmıştır ve ilk evre olarak onun bir ölü olduğuna vurgu yapılmıştır. Dünya ehlinin en çok korktuğu gerçek ölümdür ve asırlardır ondan kurtulmanın çarelerini arıyorlar. Bu nedenle efsane ve masallara ölümsüzlüğü konu etmiş, insanların düşünüp dile getirmeye cesaret edemedikleri bu hayallerini efsanevi kahramanlar üzerinden nesillere aktarmışlar. Ancak İslam ölümü hayata takdim eder. Çünkü ölümle yaşamak, hayatın imar edilmesi, ölümden uzak olma düşüncesi ise dünya ve ahiret hayatının harabıdır. Ölümle yaşamak, sorumluluğun bilincinde olmak, yani insanlığa ve yaratana karşı hakları gözetmektir. Ki bu durum, yeryüzünde adaletin ve refahın sağlanması anlamına gelir. Ölümden uzak olan insanlarsa bu sorumluluktan uzaktırlar. Onların haklarını yerine getirecekleri ve kendilerini sorumlu hissettikleri bir merci yoktur. Tek amaç, şerrinden Allah'a sığınılası nefsi tatmin etmektir. Bu durum, zulüm ve haksızlığın oluşumu, yani yeryüzünün fesada verilmesidir. Buna en güzel örnek Yahudiler olsa gerektir. Onların temel vasfı ifsad edici olmaktır. İnsanların din, ahlak ve huzurunu ifsad eder, bozgunculuk yaparlar. Bu onların dünyaya olan düşkünlüklerindendir. Andolsun onları hayata karşı diğer insanlardan ve şirk koşanlardan bile daha ihtiraslı bulursun. Onlardan her biri 1000 yıl yaşatılsın ister. Oysa bunca yaşaması onu azaptan kurtarmaz. Allah onların yapmakta olduklarını görendir. Bakara Suresi 86. Hayata olan düşkünlükleri, onların her alanda ifsadın başı olmalarına neden olmuştur. Ölüm, Allah Subhanehu ve Teala'nın insan üzerindeki kahrıdır. Allah Subhanehu ve Teala'nın isimlerinden biri El-Kahhar'dır.
Kulluğun özü olan korku bu sıfattan kaynaklanır. Çünkü kulluk Allah'a boyun eğmedir. Organların Allah Subhanehu ve Teala'ya boyun eğmesi, kalpte oluşan sevgi ve korkuya bağlıdır. İnsanı yaratan Allah onu böyle düzenlemiştir. Sıhhatli ve istikrarlı kulluk için eşit oranda sevgi ve korku lazımdır. Bundan dolayı her Müslümana sevgi ve korkuyu ve buna ulaştıran yolları öğrenmesi vaciptir. Korkunun oluşumunu sağlayan en etkili yol, Allah Subhanehu ve Teala'nın insanların kalbine korku salan El-Kahhar gibi sıfatlarını öğrenmek, anlamak ve onunla Allah'a kulluk etmeye çalışmaktır. Allah Subhanehu ve Teala kahrediciliğini ölümle veya ölümün başlangıcı olan ahiret hayatıyla ifade etmiştir. Çünkü nefislerin kahreden de olsa mecbur olduğu kaçınılmaz gerçeğidir bu durum. O, kulları üzerinde kahredici, kahhar olandır. Size koruyucular gönderiyor. Sonunda sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman, elçilerimiz onun hayatına son verirler. Onlar bu işte ne eksik ne fazla kusur etmezler. En'am Suresi 61. O gün orta yere çıkarlar. Onlardan hiçbir şey Allah'a karşı gizli kalmaz. Allah sorar, bugün mülk kimindir? Bir olan, kahhar olan Allah'ındır. Mü'min Suresi 16. Nefsini terbiye etmek ve onu istikamet üzere tutmak isteyenlerimizin ölümle hemhal olmak ve onunla olması gereken korkuyu oluşturmaktan başka çareleri yoktur. Allah Resulü de nefislerin ıslahını ondan öğrenen selef de, tezkiyede, hususen de korku meselesinde ölümü hatırlamaktan faydalandılar. Lezzetleri yok eden ölümü çok anın. Tirmizi. Aslında ölümü hatırlamak lezzetleri yok etmez. İnsanın ölümü hatırlaması dünyanın çekiciliğine de etki etmez. Ancak bu bir terbiye metodudur. İnsanın dünyaya olan düşkünlüğüne ve ondan aldığı lezzete etki eder. İnsanın nefsine tesir eder ve artık dünyanın lezzetleri değerini yitirir. Bu ölümün hem o lezzetlerin fani olmasını hatırlatması hem de ebedi olana iştiyak uyandırmasındandır. Ayşe annemiz bile arkadaşına, "Ölümü çokça hatırla ki kalbin yumuşasın" diyerek nasihatte bulunmuştur.
Ebu Derda radıyallahu anh, ölümü hatırladığında kendini onlardan biri olarak düşün ve ibret al derdi. Hasan-ı Basri rahimehullah, ölümü çokça hatırlayanın gözünde dünya küçülür de küçülür derken, Said bin Cübeyr rahimehullah, ölümü anmayı terk etsem kalbimin ifsad olacağından korkarım demişti. Seleften biri meclisinde bulunanlara, ölümü çokça anın, öyle bir hayata gideceksiniz ki, ölümü isteyeceksiniz de sizlere verilmeyecek. Bu durumun olmasını istemiyorsanız dünyadayken ölümü anın diye seslendi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesini ölümle terbiye ederdi. Ölüm gerçekleştiğinde cenazenin kime ait olduğunu önemsemeden sahabesine onunla bazı gerçekleri hatırlatırdı. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Resulullah vefat etmiş olan Ebu Seleme'nin yanına girdi. Gözleri açık kalmıştı. Onları kapattı. Sonra şöyle buyurdu. Ruh çıkınca gözler onu izler. Tam bu sırada Ebu Seleme'nin aile fertlerinden bazıları bağıra çağıra ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Resulullah, kendinize hayırdan başka bir şeyle dua etmeyin. Çünkü melekler dualarınıza amin derler buyurdu. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım, Ebu Seleme'yi bağışla. Derecesini hidayete ermişler seviyesine yükselt. Geride bıraktıkları için de sen ona vekil ol. Ey alemlerin Rabbi! Bizi de onu da bağışla. Kabrini genişlet ve nurla doldur. Müslim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annesinin kabrini ziyaret etti. Hem ağladı hem de ashabını ağlattı ve sahabeye, ben annem için istiğfar talebinde bulundum. Bana izin verilmedi. Kabrini ziyaret etmek için izin istedim, bana müsaade edildi. Ben sizleri kabir ziyaretlerinden alıkoyuyordum. Artık onları ziyaret ediniz. Çünkü kabir ziyaretleri size ahireti hatırlatır, diyerek nasihatte bulundu. Müslim. İbn Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas ve Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhum bulunduğu halde Sa'd bin Ubade'yi ziyaret etti. Durumunu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağladı. Onun ağladığını gören sahabeler de ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Bilmez misiniz, gerçekten Allah gözyaşı ve kalbin elemi sebebiyle kişiye azap etmez. Fakat dilini işaret ederek bunun yüzünden azap eder veya bağışlar buyurdu. Buhari, Müslim. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ruhunu teslim etmek üzere olan oğlu İbrahim'in yanına girince, gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Bunun üzerine Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, "Ey Allah'ın Resulü, siz de mi ağlıyorsunuz?" diye sordu. Peygamber ona, "Ey İbni Avf, bu gördüğün gözyaşları rahmet ve şefkat eseridir" cevabını verdi. Sonra şunları ilave etti. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir. Biz ancak Rabbimizin razı olacağı sözleri söyleriz. İbrahim, seni kaybetmekten dolayı gerçekten çok üzgünüz. Buhari, Müslim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bazı sahabeler birlikte bulunurlarken onların yanından bir cenaze geçti. Ashabtan bazıları o cenazeyi hayırla andı. Bunun üzerine Nebi, kesinleşti buyurdu. Sonra bir cenaze daha geçti. Orada bulunanlar onu da kötülükle andılar. Resul-i Ekrem yine kesinleşti buyurdu. Bunun üzerine Ömer İbni Hattab, "Ne kesinleşti ya Resulallah?" diye sordu. Peygamber de şöyle buyurdu. Şu önce geçen cenazeyi hayırla andınız. Bu sebeple onun cennete girmesi kesinleşti. Bu berikini kötülükle andınız. Onun da cehenneme girmesi kesinleşti. Çünkü siz müminler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Buhari, Müslim. Bu gibi naslar üzerinde düşündüğümüzde bizlerin ölümü bir nasihat ve vaaz olarak görüp buna uygun hareket etmemiz gerektiği açığa çıkıyor. Ölenin şahsiyeti önemli değildir. Mesele, ölümü ibret kabul edip kalplerin incelmesini sağlamak ve Allah Subhanehu ve Teala'ya yönelmektir. Ölümü sürekli hatırda tutmaya yardımcı olacak bazı hususları şöyle zikredebiliriz. Ölümün muhasebesini yapmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının tavsiyelerinde olduğu gibi, ölümü nefse hatırlatmak ve kendimizi ölü olarak düşünmektir ölüm muhasebesi. Hayatın sonlandığını ve yaptıklarımızın hesabını veriyor olduğumuzu hayal etmektir. Ölümleri fırsat bilip ölüm üzerinde düşünmek ve kardeşlerimize hatırlatmak.
Allah Resulü Müslümanların cenazelere katılmasını teşvik eder, defin işlemlerine kadar orada bulunmalarını irşad ederdi. Bunun iki sebebi vardı. Ölüye dua edip hayırla şahitlik etmelerini sağlamak, ölümden ibret alıp nefse çeki düzen vermek. Resulullah bize hasta ziyaretini, cenazenin arkasından gitmeyi, aksırana yerhamukallah demeyi, yemin edenin yeminini yerine getirmesini, haksızlığa uğrayana yardım etmeyi, davet edenin davetini kabul etmeyi ve selamı yaygınlaştırmayı tavsiye etti. Buhari, Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Selam almak, hasta ziyaret etmek, cenazenin arkasından yürümek, davete icabet etmek ve aksırana yerhamukallah demektir. Buhari, Müslim. Bir başka hadisinde, kim sevabına inanarak, karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek bir Müslüman cenazesiyle birlikte gider ve namazı kılınıp gömülünceye kadar beklerse, her biri Uhud Dağı kadar olan 2 kırat sevapla döner. Kim de cenaze namazını kılar, defnolunmadan önce ayrılırsa, bir kırat sevapla döner. Buhari, Müslim. Bizler cahiliye toplumunda yaşadığımız için bu ibadetlere fazla iştirak edemiyoruz. Ancak cenazelere katılamıyor oluşumuz bizi ölümden ibret almaktan alıkoymamalıdır. Ölümü gündem ederek Müslüman olarak can veren kardeşlerimizin cenazelerine iştirak edip ibret almaya dikkat etmeliyiz. Bize dünyayı unutturan ahiret ehliyle bir arada zaman geçirmek. Bazı insanlar her haliyle Allah'ı hatırlatır. Onların yanında dünyada olduğumuz halde dünyadan sıyrılır, asr-ı saadete veya biad-ı efraha yani ahirete gideriz. Bazı insanlar da her halleriyle dünyayı hatırlatır. Bunlardan kaçınmalı ve salih olanların sohbetlerini tercih etmeliyiz. Ölüm tevbeyi hatırlatmalı. Ölüm, Allah'ın insana en büyük nimeti olan tevbe kapısının kapanmasıdır. Henüz fırsat varken acele etmeli ve bolca Allah'a tevbe etmeliyiz. Ölümün en ürkütücü yanı, ecelin gizli olmasıdır. Kime, nerede, nasıl ve hangi zaman geleceği belli değildir. Ertelenen her tevbe ve ıslah temennisi, ölümün korkutucu gölgesi altındadır. Ey müminler! Hepiniz topluca, günahkarca davranışlardan dönüp Allah'a yönelin ki, dünya ve ahiret mutluluğunu elde edesiniz. Nur Suresi 31.
Rabbinizden günahlarınız için bağışlanma dileyin ve sonra tevbe ve pişmanlık tavrı içinde O'na yönelin. Hud Suresi 3. Ey iman edenler! Tam bir pişmanlık ve gönül huzuru içinde gösterişten uzak ölçüde Allah'a tevbe edin. Tahrim Suresi 8. Bu biz günahkar kullara ilahi ve yüce bir çağrıdır. Şanı yüce olan Rabbimiz hiçbir şeye ihtiyacı yokken, sadece kullarına olan merhametinden dolayı onlara böyle bir kapı açmıştır. Ve O'nun rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Bu kapının kapandığı zaman ancak ölüm anıdır. Bir kul can çekişmeye başlamadığı sürece Allah Teala onun tevbesini kabul eder. Tirmizi. Ancak kapı kapandı mı, insan ne kadar fırsat talep ederse etsin, hüsranla geri dönecek ve azabı artırılacaktır. Allah'ın kabul ettiği tevbe, yalnızca cahillikle, bilmeyerek günah işleyenin, günahın hemen ardından yaptığı tevbedir. Allah her şeyi bilen ve hikmetle yapandır. Ölüm gelip çatana kadar günah işleyip de tam o zaman ben şimdi tevbe ediyorum diyenlerin tevbesi tevbe değildir. Kafir olarak ölenlerin tevbesi de yoktur. Onlara acıklı bir azap hazırladık. Nisa Suresi 17-18. Onlardan birine ölüm gelince, Rabbim beni geri döndür der. Belki ben terk ettiğim doğru işleri yaparım. Asla. O sadece söyleyenin bir sözüdür. Onların arkalarında yeniden diriltilecekleri güne kadar bir engel vardır. Mü'minun Suresi 99-100. Ölümün başucumuzda bekliyor oluşu ve hangimize isabet edeceği belli değilken tevbe kapılarını zorlamalı, Allah Subhanehu ve Teala'ya bolca tevbe etmeliyiz. Ölümle hemhal olmak izzet, ondan uzaklaşmak zillettir. İslam'ın en parlak günlerini yazan yiğitler ölümden korkmuyor, onu arzuluyorlardı. Bu tüm milletleri onlara boyun eğdiren bir izzeti kazanmanın ve hayır amellerinin yollarını açmıştı onlara. Halid bin Velid radıyallahu anh'in kafirlere, sizlerin hayatı ve şarabı sevdiği gibi ölümü seven bir toplulukla geldim size deyişi bunun ispatıdır. Bu cümleler öylesine sarf edilmemişti. Halid müşrikleri çok iyi tanıyordu. Onların zaaflarını biliyordu. Bununla beraber Müslüman olmadan evvel sayı olarak kendilerinden çok az olan Müslümanların çoğu defa zafer kazanmasının sırrını çözmüştü.
Ölümden korkmuyor, bilakis şehadet dediğimiz en şerefli ölümü arzuluyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İslam ümmetinin zillete duçar olacağını haber vermiş ve bunu insanların ölümden hoşnut olmamalarına bağlamıştı. Parçalayıcı olanın avına üşüştüğü gibi, diğer ümmetlerin size karşı birleşip üşüşmeleri yakındır. Biri sordu, acaba o zaman biz sayıca az mı olacağız? Hayır, bilakis siz o zaman sayıca çok olacaksınız. Fakat siz selin sürüklediği çerçöp gibi dağınık olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinden sizin korkunuzu çıkartacaktır. Sizin kalplerinize de vehen atacaktır buyurdu. Vehen nedir ey Allah'ın Resulü diye sorduklarında şöyle buyurdu. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Ebu Davud. Gerçekten de bu durumu yaşıyoruz. Halid bin Velid radıyallahu anh'in sözünü ettiği erlerin benzerleri günümüzde küfre karşı mücadele veriyor. Bunun yanında dünyaya daldıkça ölümden uzaklaşan ve korkanlar, İslam ümmetinin yüz karası olarak taviz üzere taviz veriyor, kafirlerin dünyasından bir şeyler elde etmek için kah demokrat, kah liberal, kah laik oluyorlar. Ümmetin izzeti için ölümden korkmayan, ölümle bütünleşen nesiller yetişmeli. Ölümden korkmama, sözle öğretilecek bir erdem değildir. Nesiller, sahabe çocuklarında olduğu gibi ancak böyle bir topluluk içerisinde yaşayarak bunu öğrenebilir. Yaşadığımız gibi ölürüz. Nasıl yaşamış ve hangi amel üzere olmuşsak sonumuz o olmuştur. Salih amel yapanları güzel bir son beklerken, isyan ehlini kötü son beklemektedir. İnsanların sonları, onların Allah subhanehu ve Teala ile olan muamelelerini gösterir. Sadık olanlar, sıdklarına yakışır, olmayanlar da yalanlarına uygun bir sonla bu hayattan ayrılırlar. Sizden biri cennet ehlinin amelini yapar, onunla cennet arasında bir zira mesafe kalınca, kitabı ona galebe çalar, cehennemliklerin amelini yapar ve cehenneme gider. Sizden biri cehennem ehlinin amelini yapar, ta onunla cehennem arasında bir zira kalır, kitabı ona galebe çalar, cennet ehlinin amelini yapar ve cennete gider. Buhari, Müslim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünün örneği çok yaşanmıştır.
Zahiri salah ve takva üzere olup da hakikatinde öyle olmayan nice insanın son anında gerçek yüzü anlaşılmış, hem dünyasını hem de ahiretini heba etmiştir. Bir gazvede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kendileriyle beraber harbeden ve Müslümanlara faydalı olan bir kişiyi işaret ederek, her kim ateş ehlinden bir kimseye bakmak isterse şu adama baksın der. Bunun üzerine bir sahabe o kişiyi takip eder. Onu müşriklerle şiddetli bir şekilde harbederken görür. Nihayet o kişi yaralanır ve yaralarının acısına dayanamayıp kılıcıyla hayatına son verir. Bunu gören sahabe, ben şehadet ediyorum ki sen Allah'ın Resulüsün der. Resulullah bu şehadetin sebebini sorunca sahabe, sen falan için ateş ehlinden olan kimseye bakmayı arzu eden şu adama baksın demiştin. Halbuki o zat içimizde Müslümanlara en fazla faydası olanlardandı. Onu takip ettim. Yaralanınca acıya dayanamayarak hemen intihar etti, dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, şüphesiz bir kul cennet ehlinden olduğu halde ateş ehlinin amelini işler, bir başka kulsa ateş ehlinden olduğu halde cennet ehlinin amelini işler. Ameller ancak sonlarına göre değerlendirilir. Buhari. Sahabe dahi bu adamla ilgili kötü sonu kavrayamamıştı. Çünkü zahirinde İslam'a çok faydalı hizmet ehli biriydi. Ancak amellerinde olmayan sıdk ve ihlas onu bu sona götürmüştü. Ölüm bize bu durumu hatırlatmalı ve kötü sondan Allah Subhanehu ve Teala'ya sığınmalıyız. Bunun yolu da ölümü bir öğüt kabul edip güzel bir sonu hak etmek için çabalamaktır. Haccac vefat edeceği sırada bağırıyordu. Ne işim olur Said bin Cübeyr'le? Son anlarında bu cümleyi tekrar etti durdu. İbn Kayyım rahimehullah El Cevabul Kafisinde sayfa 102-103 sürekli satrançla meşgul olan birine ahir hayatında kelime-i tevhidi telkin ettiler. O ise şah, şah diyerek can verdi. Sürekli şarkı dinleyen bir diğerinden kelime-i tevhidi söylemesini istediler. O daha önce terennüm ettiği şarkılardan birini söyleyerek can verdi. Bir başkasına söylediler. O son söz olarak sizin davet ettiğiniz şeye kafirim diyerek canını verdi.
Ne üzere yaşadılarsa onun üzerine can verdiler. Bunun yanında sadık olarak yaşayıp, sıdkları nedeniyle Kur'an'da ayet olarak zikredilenleri düşünelim. Sahabeden şehit olanlar gördükleri güzellikleri kardeşlerinin bilmesini istiyorlardı. Allah onların halini ve karşılaştıkları güzellikleri ayet olarak indirdi ve kitabını onların güzel sonuna şahit kıldı. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın. Çünkü onlar Rablerinin huzurunda diridirler ve rızıklandırılırlar. Allah'ın kendilerine fazlından verdiği şeylere sevinenler, arkalarından kendilerine yetişemeyenlere, kendilerine bir korku olmadığını ve mahzun da olmayacaklarını müjdelemek isterler. Onlar Allah'ın nimetini ve fazlını ve Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceğini de müjdelemek isterler. Ali İmran Suresi 169-171. Vefat eden kardeşlerimiz güzel bir sonla dünyadan ayrılmaya en güzel örnektiler. Allah Subhanehu ve Teala'dan temennimiz, onlara rahmetiyle muamele etmesi ve kardeşlerinin onlar hakkındaki övgü ve hayır şehadetleriyle onlara cennetini vacip kılmasıdır. Bizleri hak üzere sabit kılıp, güzel bir sonla karşılaşmayı nasip etmesidir. Selam ve dua ile.